Okulun vakfına bir miktar bağış yaparsan bir sonraki senenin okul ücretlerine ekstra yüzde on indirim yapıyorlarmış.
Aa.
Bana söyleme yavrum bunları. Böyle burstur, harcamadır falan bunları bundan sonra babanla konuş. Çünkü belli ki böyle işlere artık babam bakıyor.
Yeniden açmasak mı konuyu?
Açmayalım tabii Metin'cim, açmayalım. Sen böyle arabayı sat, kafana göre iş yap. Oh ne ala hayat. Ne gönlü zengin adammış bu Metin değil mi? Maşallah.
Serap bizim dostumuz, arkadaşımız. Ve ben de ona borç verdim Emel. Hepsi bu.
Başa sarıyoruz yine.
Başa sarmıyoruz yavrum. Ben yeni başlıyorum. Bu pilav daha çok su kaldırır.
Doyduysanız hadi biz bir eve uğrayalım.
Evet iyi olur ya.
Bence ben de geleyim.
Tabii tabii sen de.
Canancığım yapma lütfen. Bırak çocuklar yemeğini bitirsin. Gerek yok.
Metin yediler doydular tamam biz birkaç parça eşya alacağız zaten tamam. Altay hadi. Ya eşya falan alacağız, sweatshirt'ün falan yok hadi.
Yemek boyunca yoktun masada.
Yani eğer Kaan annesinin borç alma meselesini öğrendiyse...
Bence Kaan yüzünden değil bu suratın hali. Daha derinde bir şey var. Bugün olan bir şey değil ki bu. Sen bir süredir böylesin.
Nasıl bir süredir?
Aklın çok karışık ki senin normalde aklın hayatta karışmaz. Hiçbir şey sormuyorsun, konuşmuyorsun. Ya bunları yapmaman senin nefes almaman gibi bir şey Yağmur. Akgün geldiğinden beri böyle.
Ya yok canım yani ki Akgün'le ne alakası var?
Hayır demiyorsun ama.
Annemle babamın olaylarını biliyorsun Nazlı. Zaten bir süredir de sizde yaşıyoruz.
Bak işte bunların hiçbiri Yağmur Kara hareketleri değil. Sen normalde böyle içine kapanıp geçiştirmezsin konuları. Sen öfkelenirsin, tepki gösterirsin. Ne bileyim teslim olmazsın ya normalde.
Ne oluyor bana o zaman?
Hiç tanımadığın bir hisle cebelleşiyor olabilir misin?
Ne gibi?
Aşk.
Kaan,
Biz de tam sana bakıyorduk ha.
Teselli ziyareti için mi geldiniz?
bir konuşabilir miyiz seninle?
Yağmur, sabah yanımdan çekip gidiyorsun. Mesajlarımın hiçbirine cevap vermiyorsun. Şimdi de konuşmak mı istiyorsun?
Sabah haklıydım. Şimdi yanında olmak istiyorum. Bu.
Şimdi de ben yanında olmak istemiyorum Yağmur.
Kaan.
Bırak. Ben konuşayım. Sen konuşursan şimdi daha kötü olur bu.
Nereye?
Siz niye evdesiniz?
Baban yok.
Nerede?
Ay bilmiyorum kızım, teknesindedir herhalde.
Ne yaptın bizden sonra? Adamı haşladın değil mi? Anne. Bak babam çocuk gibi bir adam. Ne yaparsa kalbi temiz olduğu için yapıyor. Bu kadar üzerine gitmene gerek var mı? Alt tarafı tanıdığımız Serap ablaya borç vermiş. Babamı arar mısın lütfen? Özür dilersen belki...
Hadi Naz, restoran kapalı bugün. Sen de gitme restorana.
Restorana gitmeyecektim ki. Sürpriz olsun Eray Bey.
Merhaba. Oturabilir miyim? Ne zaman karşılaşsak ağlıyorsunuz.
Tanıyamadım.
Ee, Fatih Doğanay'ın ofisinin önünde karşılaşmıştık.
Ha, tamam hatırladım.
Çok şeker. <laughs> Maşallah.
Teşekkürler.
Bende de iki tane var. Kızım on sekiz, oğlum on beş yaşında.
<laughs> İnanmıyorum ya. Nasıl olur? Çok gençsin.
Yani erken yaşta doğurunca oluyor işte. Kolay değil tabii. Bir de ben tek başıma büyüttüm sayılır. Tek başına çocuk büyütmek nasıl bir şey biliyorum yani. Banu.
İsmimi söylediğimi hatırlayamadım.
Yok söylemedin. Buraya seninle konuşmaya geldim ben. Latif'le ilgili.
<laughs> Avukatım polisle konuşmamamı söyledi.
Yok yok hayır ben ben şey e, polis değilim, avukatım zaten. Benim sizin davanızla da hiçbir alakam yok. Bir dinle lütfen. İki dakika.
Yani ne söyleyeceksin ki?
Savcı Selim Kara benim eşim. Eski eşim yani.
Yani şu anda bu durumda olmamızı sağlayan adam sen karısısın ve o seni mi yolladı yanımıza?
Hayır, hayır. O yollamadı beni. Burada olduğumdan haberi bile yok. Gerçekten. Ben e, senin durumunu öğrenince yardım etmek istedim. Ofisin önündeki halin gözümün önünden gitmiyor. Bana ne dedin hatırlıyor musun? Keşke ömür boyu görmeseydim ama hayatta olduğunu bilseydim dedin. Korktuğunu biliyorum. Kocanın hayatı tehlikede. Anlıyorum ben seni.
Sen bir şey bilmiyorsun.
Yo biliyorum. Biliyorum Banu. Gerçekten. Geceleri uyuyamamanın, çocuğuna her baktığında onun hayatı için endişe duymanın, kocanı bir daha görüp görmeyeceğini bilememenin ne demek olduğunu ben biliyorum Banu. Zamanında beni de tehdit ettiler. Çocuklarımın yanında hem de. Korkuyla yaşamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum inan. Başka çaren yok. Ne yapacaksın? Sürekli böyle kaçarak mı yaşayacaksınız? Hadi polisten kaçtın diyelim, mafya. Peşinizi bırakacak mı? Sürekli korkuyla yaşayacaksın Banu. Sürekli bir gözün arkada olacak. Hep şu an ne yaşıyorsan bunu tekrar tekrar her gün sürekli yaşayacaksın. Bunu mu istiyorsun?
Hayır.
Yoksa dediğin gibi uzakta olsa ama iyi olduğunu bilsen daha iyi değil mi? Bırak Selim kocana yardım etsin. O zaman en azından günün birinde bir aile olma şansınız olur belki.
Ya yapamam ne olur.
Bırak, bırak yardım etsin savcı kocana.
Yapamam. Ne olur yapamam. Uzak dur benden, tamam mı?
Banu. Ee, bu benim kartım. En azından bunu al. Ne olur söylediklerimi bir düşün lütfen. İstediğin zaman arayabilirsin. Lütfen.